Merhabalar. Benden bir müddettir kariyer açılımı bekleyen arkadaşlarım vardı. Şimdi yine mini açılım tarzında sizin de açılımınızı yapacağım. Çok uzun bir video olmayacak. Burada deste seç değil de 3 tane obje hazırladım sizin için. Bu 3 tane kağıttan bir tanesini seçebilirsiniz. Pembe, yeşil ve kırmızı. Şimdi pembeden başlayalım. Bakalım pembe için. Şu anda kariyer hayatınız nasıl görünüyor? Şu an mevcut enerjiniz, durumunuz nedir sizin? Aslında bir değişim evresindesiniz. Uzun zamandır kendinizi bir döngüye hapsedilmiş gibi hissediyorsanız müjde, artık yavaş yavaş o hapsedildiğinizi hissettiğiniz döngü bitiyor. Yani olumsuzluk, inişli çıkışlı dönemin inişini yaşama durumunuz bitiyor. Artık yavaş yavaş çark sizin için, sizin lehinize olan tarafa doğru dönmeye başlamış. Elinize bir fırsat geçebilir. Kader size yeni bir iş sunabilir. Parayla, maddiyatla ilgili şanslı bir döneme geçiş yapacak olabilirsiniz. Bu çok hızlı ve ani bir şekilde hayatınızda tezahür ettirebileceğiniz, görebileceğiniz bir durum değil. Yavaş yavaş gelir bu değişim. Sorumlulukların altında ezildiğiniz ve de sorumluluklarınızın artacağı bir döneme de işaret ediyor aynı zamanda. Ama bir takım güzellikler sizi bekliyor olarak görüyorum şu anda baktığımda. Kendi yeteneklerinizi gösterebileceğiniz, değişime ayak uydurabileceğiniz, aynı zamanda da bazı şeyleri olduğu gibi kabul ederek ilerleyebileceğiniz bir döneme de işaret ediyor pembe kağıdı seçen arkadaşlarım. Güzel. Şimdi bakalım bu değişimle beraber neler gelebilirmiş size. Ve aynı zamanda şu da var ki kendi tercihleriniz ve seçimleriniz kariyer hayatınızı değiştirmek için çok önemli. Yani bu biraz da sizin elinizde. Para kraliçesi, toprak burcu kadınları da temsil eder. Erkek de olabilirsiniz, fark etmez. Başak, Boğa ve Oğlak burcu. Burada sizin somut olarak bir şey beklediğinizi görüyorum ama illa adı para kraliçesi diye bunun para olmasına gerek yok. Bir sınav için emek vermişsinizdir. Onun karşılığını almak istiyorsunuzdur. Alacak olarak da görünüyorsunuz ama biraz gecikmeli dediğim gibi. Sonbahar ve kış dönemlerini bile bulabilir bu. Veya gerçekten bir para, bir belge, size gelmesini istediğiniz bir kağıt parçası. Ne bileyim bir şey işte ama bu somut bir şey. Belki bir ders notu, belki bir diploma, böyle bir şeyler olabilir. Bu süreçte siz de çok hem sabırlı hem ağırkanlı ilerlemiş olabilirsiniz. Sürecin kendisi de buna işaret ediyor ama verdiğiniz emeklerin karşılığını alacağınızı görüyorum. Çok korkularınız yansımış buraya.
Daha fazla direnç göstermeliyim, daha fazla sabırlı olmalıyım, ben artık dayanamıyorum gibi şeyler yansıyor bana. Uykusuz geceler geçirme, stres durumları, kaygı durumları had safhada. Ama bu sürecin sonuna gelmişsiniz artık. Kendinizi yalnız ve çaresiz hissettiğiniz durumlar bitiyor. Ve baktığımda arkadaşlar sizin psikolojik durumunuzun buraya yansıması var. Hep gecikmeler veriyor. Hep böyle olana değil olmayana odaklanma durumunuz çıkmış. Bir kere bu gecikme sizin için hayırlı aslında. Yani olması gereken seyirde, ilahi planın kontrolünde olan bir durum. Yani siz isteseniz de istemeseniz de zaten bu çarkı çok hızlı bir şekilde döndüremezsiniz. Kader çarkı evet sizin tercihlerinize, elinizle seçtiğiniz durumlara da bağlı. Ama bu çarkın dönmesi size bağlı değil ya da dönüş hızı. Ve ben etrafınızdaki kişilerden üzüntünüzü, hassas olduğunuz konuları, bu stres durumunuzu sakladığınızı da görüyorum. İçiniz kan ağlıyorken size kariyer durumunuzla ilgili etrafınızdaki kişilerden soru geldiğinde bu üzüntüyü örtbas edecek bir maske takıyor olabilirsiniz baktığımda. Peki bu enerji geçecek mi? Ufak tefek engeller var arkadaşlar, yok diyemeyeceğim. Burada çok uzun zamandır işsiz olan ya da çok uzun zamandır sorumluluk altında ezilip de emeklerinin karşılığını alamayan arkadaşlar görüyorum. Bakın burada bir deri bir kemik kalmış bir kişi resmedilmiş. Bu stresten kaynaklı sizin bedeninize, sağlığınıza yansımış, belki de yansıyacak olan da bir durum olabilir. Dikkat edin. Bu bir deri bir kemik kalma olayını manevi olarak da değerlendirebiliriz tabii. Yoksunluk, elde var sıfır ya da emeklerim heba oldu birdenbire. Bunu da görüyorum. Burada koşullar zor. Bir de sizin yeteneksizliğinizden kaynaklı değil. Burada kişilerin ya da mevcut düzenin oluşturduğu bir çıkmaz durumunu görüyorum. Bu pembe kağıtta hemen ha deyince bazı şeyleri oturtamayabilirsiniz, çözemeyebilirsiniz. Çok az kalmış. Yani bana göre şimdi sonbahar kış dönemleri az ama size uzun zamandır bu enerjideyseniz çok gibi gelebilir. Güç olan durumlar var. Bunların aşılması için biraz daha güçlü olmanız gerekecek. Hayat amacınıza bakalım. Mevcut sistemin zalimliği ve tabii kendi kendinize yükleniyor olmanız ve kendi kendinize de Kaba güç diyeceğim. Kaba güç uyguluyor olmanız durumunuzu gördüm. Bundan da biraz uzak durmanız lazım aslında. Yani çok ağır bir enerji çalışıyor çünkü burada. Spiritüel öğretmen kartı çektim. Öğretmenlik meslek alanınız olabilir. İlla spiritüel olmanıza gerek yok. Spiritüellikle alakalı bir meslek alanı verebilir. Derslerle, seanslarla, seminerlerle, bir takım toplantı, projelerle ilgili bir alanınız olabilir. Aynı zamanda şuradaki büyük sıkıntı ve endişelerinizi hafifletebilmek amacıyla spiritüel bir danışmandan, bir rehberden yardım alabilirsiniz. Bazı şeyleri iyileştirebileceğinizi görüyorum. Buraya bir de melek kartı çekelim. Aslında melek değil de tek boynuzlu atlardan çekeyim. Hem de burada bir soru da sormuş olun. Cevabını almış olun. Benim bu pembe kağıtta hissettiğim şey şu, kartlarıma da baktığım zaman siz çok zekisiniz aslında. Kendi hayatınızdaki sorunları, problemleri nasıl çözebileceğinizi biliyorsunuz. Ama öyle bir şeyin içerisine düşmüşsünüz ya da öyle bir sıkıntıyla karşılaşmışsınız ki uzun zamandır ne kadar zeki, ne kadar becerikli ve pratik olursanız olun, yine de bu yetmiyor bunu çözmenize. Ve ruhsal anlamda siz sınanıyorsunuz. Ruhsal olarak güce gelmeye çalıştırılıyorsunuz kader tarafından. Hadi bakalım şunu seçeceğim sizin için. <laughs> Bu kadar olabilir. Bakın arkadaşlar, benim yaptığım yoruma tak diye bir şey geldi burada. Yeteneklisiniz. Çok akıllı ve yeteneklisiniz. Akıllısınız demiştim size. Ve aklınızın çözemeyeceği şey yok. Yeteneklerinizi de kullanabileceğiniz bir tarafa doğru gideceksiniz. Bir tane daha seçelim. Kariyer yorumu çok sık yapmıyorum. Burası sıkıntılı geldiği için bırakmak istemiyorum. Sanki sizde de öyle bir enerji aldım. Biraz daha devam et Simge diye bana seslendiğinizi duyar gibi oldum. Parlak fikir. Evet, fikrin ilahi olarak destekleniyor. Fikrinin meyvelerini toplamak için lütfen harekete geç. Şimdi burada iki ayrı durum çıktı. Ay, bunu da şuraya koyayım. Bir tanesi uzun zamandır ilerlemeyen konulardan kaynaklı içine kapanan arkadaşlarım hareket enerjisini kesmiş olabilir. Çok parlak fikirleriniz vardır, yeteneklisinizdir. Ama artık zaten olmuyor ya diyerek bıraktıysanız eğer, silkelenip kendinize gelin diyor, harekete geçin diyor. Diğeri de böyle bir enerji yok zaten. Bu parlak fikirlerinizi uygulayabileceğiniz, evet çok da böyle sular seller gibi akan, rahat bir şekilde olmayacak. Ama yine de harekete geçireceğiniz şeylerde güzellikler görüyorum sizin için. Bakın burada da bir unicorn var. Zaten bu destenin adı da kendisi böyle.
Şöyle bir anlam daha türettim ben. Yetenekli olduğunuz alanla alakalı aklınıza parlak bir fikir gelecek olabilir. Bunu da spiritüel olarak öğreneceksiniz. Benden de olabilir, spiritüel bir danışmandan da olabilir. Sevgili pembe kağıt. Evet, sizin için bu şekildeydi. Şimdi yeşil kağıda geçiyorum. Elimin altından bunları bir toplamam lazım. Kendinize iyi bakın. Evet. Merhaba yeşil kağıdı seçmiş olan arkadaşım. Hoş geldin kariyer yorumun için. Şimdi seninkine başlıyorum. Bakalım senin kariyer hayatında şu anda mevcut enerji durum nedir? Şu an an enerjisinde nasıl bir enerji var? Kılıç Prensi çok güzel. Öğrenmeye çok hevesli olduğun, meraklı olduğun, bilgi toplamaya çalıştığın bir dönemdesin. Kendi hayatında, kariyer hayatında, maddiyat hayatında yepyeni bir sayfa açılabilir. Bir yerlerden bir haber alabilirsin. Bir yerlerden bir haber bekliyorsan bu gelecek olarak görünüyor birkaç hafta içerisinde. Bununla beraber eğer uzun zamandır bitiş enerjisi, stres enerjisi içerisinde olan kişi sensen, artık şöyle bir silkelenip ben yepyeni bir sayfa açacağım deyip bir takım adımlar da atabilirsin. Yeni araştırmalar yapabilirsin. Aklın farklı konulara merak içerisinde olabilir. Onlarla ilgili araştırmalar yapacak olabilirsin. Maddiyat konularıyla alakalı da uzlaşma, anlaşma konularında ani çıkışlar içerisinde bulunmaman gereken bir dönemi de söylüyor. Ama burada bir yenilik var. Burada bir haber var senin için. Peki bu haberin ardından neler olabilir kariyer hayatında? Hayallerin ve arzularınla alakalı yükseliş yaşama, onlara daha fazla yaklaşma ve senin için bir fırsatın doğması durumu var. Geçmişe sünger çekiliyor. Geçmişi ardında bırakma ve yeniye doğru yol alma durumu olacak. Kaderinde yepyeni bir sayfa açılacağını görüyorum. Bunu kendi adımlarınla, kendi tercihlerinle yapabileceğin gibi sana gelecek olan teklifler, haberlerle beraber bu fırsatı sen de kucaklayabilirsin. Önce bir düşünme evreni gördüm. Ne yapsam ne etsem diye hayallere dalma veya kendi hayallerin üzerine yoğunlaşarak bununla alakalı bir karar vermeye çalışma durumu olacak. Ancak ben bakış açını geniş tutman, hayallerini geniş tutman gerektiğini düşünmekle beraber yeni bir yöne doğru gideceğini de gördüm. Birçoğunuz yolculuk yapabilirsiniz eğitim ve iş nedeniyle veya yapmak istiyorsunuzdur. Bununla alakalı yeni bir sayfayı epeydir açamıyorsunuzdur. Açacağınız anda gelecek diyor.
Bir 6 vade vermiş. 6. ay, 6 hafta, 6 ay, ayın 6'sı, 16'sı gibi zaman dilimlerinde kariyer, maddiyat hayatına dair bir yön değişikliği, yeni bir yöne gitme, yeni bir yol izleme, farklı bir bakış açısıyla bazı şeyleri ele alıp değerlendirme durumu var. Buradaki enerji çok açıktı. Burayı çok fazla detaylandırmayacağım. Pembe çok sıkıntılıydı mesela, ona şey yaptım. Üzerine çok yoğunlaştırdım. Burada hem bilgiyle hem de sanat alanları ile ilgili bir eğilim çıktı. Kendinizi hangi konuda <clears throat> enerjik hissediyorsanız <coughs> o alana yönelecek olarak da görünüyorsunuz. Güzel, burada tutkuyla yapılacak bir iş var. Parasal anlamda da yeni kısmetlerle karşılaşma durumunuzu gördüm. Hayat amacı kartınız ne söylüyor bakalım sizler için? Sizin hayat amacınız nedir? Meleklerinle konuş, endişelenmek yerine ilahi rehberlik iste. Şunu gördüm, sizin hayat amacınız hayalini kurduğunuz ve olmasını istediğiniz şeyleri öncelikli olarak kendi içinizde değerlendirmek, sonra da meleklerinizle, size yardımcı olabilecek rehberlerle ve daha sonra insanlarla konuşmak. Bence hayallerinizi konuşturmakla da ilgili bir hayat amacınız var. Bunlar nasıl olacak, nasıl bitecek, olacak mı, olmayacak mı endişelerinizi bir kenara bu şekilde bırakabileceksiniz olarak görüyorum. Unicornlardan size bir mesaj alalım. Burada bir soru sorabilirsiniz. Yok şu. Yeni bir şey deneyin. Evet, ilk elim ona gitti ama yok şu dedim. Bakın, yeni bir sayfa açacağınızı söylüyordum. Yeni bir bakış açısı, yeni bir fırsat. Burada da yeni bir şey deneyin dedi. Yani olmasa da bir deneme enerjisine geçiş yapmanız ve bunun için adım atmanız gerekiyor. Bir şey yapıp yapamayacağınızı ancak denerseniz anlarsınız. Denemeden sadece endişe içerisinde olmamanız lazım. Az önce bu yorumu şurada yapmıştım. Deneme. Bunun için adım atma. Şöyle bir şey hissettirdi bana kartların geneline baktığımda. Şimdi sizlerin hayalini kurduğu bir şey görünüyor burada. Ama bu hayallerinizde çok büyütüp canlandırdığınız, belki kendi başınıza kaldığınızda internet ortamında aradığınız, araştırdığınız, bir takım bununla alakalı bilgiler topladığınızda bir dönemdesiniz. Ama burada bir cesaret eksikliği var. Çok parlak bir fikir var. Yeni bir şeyler deneme arzusu var. Hayaller büyük fakat adım atma konusunda ben burada bir sıkıntı görüyorum. Bu sıkıntı da genel anlamda çevreden kaynaklı bir yoğun problem vermiyor baktığımda. Kendi içinizde acabalar, şüpheler yapıp bunu çalıştırıp engel koyuyor olabilirsiniz. Buna dikkat edin ve iletişimle alakalı burada Evrene gönderdiğiniz mesajlara da dikkat edin. Kim olduğunu hatırla. Sen Tanrı'nın güçlü, sevgi dolu ve yaratıcı bir çocuğusun. Sen çok seviliyorsun. Burada meslek açısından kim olduğunuz, ne yapabileceğiniz, neyi yapamayacağınızı en iyi siz biliyorsunuz. Yeni bir şey denerken içsel olarak bunu başarabileceğiniz gücü kendinizde bir yerlerde hissettiğinizi ben görüyorum. Sadece bir endişe var, bunu aşmanız gereken bir korku var. Onu da aşacaksınız. Bu mevcut güç sizde var. Sevilmek ve takdir edilmek gibi bir enerjiye de geçiş yapacak olarak çıktınız. Güzeldi. Bu yeşil kağıdı seçen arkadaşlarımın kariyer konusundaki mevcut durum enerjisi açık. Sıkıntılı görmedim. Hatta sıkıntıları ardınızda bırakacağınızı gördüm. Şimdi hemen kırmızı kağıda geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Merhaba kırmızı kağıdı seçmiş olan arkadaşım, hoş geldin. Şimdi sıra senin kariyer açılımında. Ama akşam olmuş, şöyle ışığı açayım ben. Bir yudum da çayımdan alayım. Evet. Bakalım kariyer hayatında an enerjisinde neredesin? Şu anda nasıl bir durumun içerisindesin? Şu gözüme çok takıldı. Adalet. Çok önemli bir kart geldi. Şimdi adalet kartı ya senin için ilahi plan sistem tarafından çok önemli kararlar verilecek olduğunun bir işareti. Artık ilahi adaletin ektiklerini biçmenin, emeklerinin karşılığını almanın işareti. Ya da senin kendi hayatınla alakalı kariyer ve maddiyat durumun ile ilintili çok önemli bir karar aşamasında olduğunun göstergesi. Burada kendinle alakalı en adil bir kararı almak zorunda olduğunu da görüyorum. Eğer kararsızsan, eğer neyi seçeceğini bilmiyorsan, eğer düzensiz bir düzenin içerisinde bir şeyleri düzeltmeye çok fazla çalışıyorsan, burada kendine haksızlık yapmaman gerektiğini de söylüyor. Şöyle olabilir mesela, senin elinde olmayan ama çok fazla düzeltmeye çalıştığın, o düzensiz düzene bir çeki düzen vermeye çalıştığın bir şeyler olabilir. Bu bir yerde güzel bir şey, bir yerde de belki de değiştiremeyeceğin bir şey. Buna dikkat etmen, bunun dengesini sağlaman gerekiyor. Ön yargılardan uzak durman gereken bir süreçtesin. Bunu görüyorum. Meslek açısından da bu bize hukukla ilgili meslekleri sunar. Adaletle, hukukla ilgili. Veya doğrudan böyle avukatlık, hakimlik gibi bir meslek olmasa da bir çeki düzenin, tertibin, katı kuralların, bir hiyerarşinin olduğu meslek alanında söylüyor bize. Eşitliğin önemli olduğu bir durumu da söylüyor. Ama ben kartı ilk açtığımda artık emeklerin karşılığının alınması ve ekilenlerin biçilmesi olarak gördüm baktığımda.
Bu bir sınav da olabilir. Eğitimle alakalı gireceğiniz bir sınavın karşılığını eğer az çalıştıysanız çok alamayacaksınız demektir. Elinizden geleni yaptıysanız bunun karşılığında bir ödül alacaksınız da demektir. Peki devamına bakalım. Devamında neler olabilir? Denge. Bunun dengesini sağlamanız lazım dedim. Denge kartı çıktı bakın. Para dörtlüsü, kupa üçlüsü. Burada manevi ve maddi dengeyi de veriyor. Kendi hayatınızda bunun dengesini hem kendiniz sağlamak için çaba sarf etmelisiniz. Adil bir tavır, tutum sergilemelisiniz. Hem de bunun dengesizliğini yaşıyorsanız bu dengeye gelecek. Biraz daha sabırlı olmanız gereken bir dönemi veriyor. Bu sabrın sonu selamet gibi olacak bir kutlama gördüm. Bir mezuniyet, bir başarı kutlaması, bir terfinin kutlaması, güzel bir haber alma gibi durumunuz var sizin. Parasal ve işsel konularla alakalı da yatırımlar, ev almak, araba almak gibi durumlar çıkmış. İş görüşmesi yapacak olan kişiler var burada. Burada yeniliklere, değişime açık olmanız lazım. Farklı fikirlere açık olmanız lazım. Önyargılı ve tavır tutum, değişmemezlik, değiştirilemezlik gibi durumlardan sıyrılmanız da gerekiyor ve sıyrılacak olduğunuzu da görüyorum. Arada ufak tefek uyarılar yapıyorum yorumla beraber. Ve maddi bir kazanç da görünüyor burada. Maddiyata çok odaklanmamanız da ayrı bir uyarı olarak geldi. Hepiniz için geçerli olmayacaktır. Ancak burada bir yolculuk yapacak olan kişiler de var ve bu yolculuğun ardından belki bir yere gitme gelme durumunun ardından kariyerde bir başarı görünüyor. Unicornlar sizin için ne diyecek bakalım. Şifacı, insanlara yardımcı olma ve onlara şifa verebilme gücünüz var. Evet, dengeli yaklaşımlar sergileme. Şöyle olabilir. Mesela avukat iseniz bu konuda adil bir düzen getirme, arabuluculuk gibi de olabilir, bilemedim. Bunu avukatlığa bağlamıyorum. <laughs> Şifacılığa bağlıyorum. Kendi hayatınızla alakalı durumları iyileştirme, başkalarının hayatına dokunma, onlara yardımcı olma, belki onlara bir şeyler öğretme.
Parayla alakalı konularda birilerine yardım etme durumu var. Ama şu da var, eğer birilerinin sizin maddi ya da manevi açıdan sıkıntılı olduğunuz konulara yardım etmesine kendinizi inatla kapatıyorsanız bunu da yapmamanız gerektiğini söylüyor. Duygusal bir şifalanma ve iyileşme görüyorum. Melek kartlarına bakalım. Şefkat. Yaşanan bu olay ve kendin de dahil olmak üzere olayın içindeki kişilere saygı, saygı ile kalbini yumuşat. Burada çok şefkat, sevgi, dengeli yaklaşım, ılımlılık, şifa enerjisi, kalbin yumuşaması. Sanki kariyer değil de aşk yorumu yapıyormuşum gibi hissettim. Ancak burada iş ortamındaki pürüzler, belki işsizlik, belki iş arkadaşlarıyla alakalı sıkıntı ve problemler, eğitimde karşılaştığınız hocalarınızla veya arkadaşlarınızla karşılaştığınız size yapılan haksızlıklar veya sizin kendinizi kapatmanıza ve yalnız hissetmenize neden olan durumlar yaşanmış olabilir. Bir sonuç kartı almak istiyorum tarottan. Ne olur sonuç. Pes etmeyin arkadaşlar. Cesur olun. Yarattığınız şeylerin peşinden gidin. Onları korumaya çalışın. Ürkek, korkak bir enerjide olmayın. Az kalmış. Burada birkaç ay var. Sonbahar aylarını veriyor. Aralığa kadar da zorluyor. O zaman dilimlerinde şu anda kariyer konusuyla alakalı eğer çok fazla sıkıntıdaysanız, sıkışık hissediyorsanız şifalanacak bu durum. Böyle çıkmış. Ve birçoğunuzun meslek alanı da şu olabilir. Aa, meslek alanı deyince hayat amacı kartı çekmeyi unuttum. Bundan da çekecektim. Meslek alanı deyince evet, adalet hukuku veriyor. Belki öğretmenlik veriyor. Belki duygusal anlamda birilerine yardımcı olmak, onları şifalandırmakla ilgili meslek alanları veriyor. Laboratuvar olabilir. Bir gramın, bir damlanın önemli olduğu böyle ölçmeli, biçmeli, tartmalı bir meslek alanı da veriyor burada. Laboratuvar tüpü geldi gözümün önüne. Deney tüpü. <coughs> Yaratıcı yok ifade. Proje diye okuyacaktım, az kalsın. Neyse, bu bir proje de <laughs> olabilir. Olabilir. Bir projeniz olabilir sizin. Bununla alakalı yaratıcı bir ifade. Sizin hayat amacınız ruhun kendini yaratıcı bir şekilde ifade etmenin özlemini çekiyor. Yaratıcılık gerektiren meslek alanları. Kendinizi ifade etmeniz, ifade edemediğiniz şeyleri, sizi sıkıntıya sürükleyen şeyleri sevgiyle ifade etmeniz.
Burada şunu görmedim. Yani şunu yapmamanızı tavsiye ederim. Eğer çok sıkıntılı bir çevreniz varsa kariyer açısından kendinizi kapatmamanız gerektiğini size söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, kırmızı kağıt içinde kariyer yorumu bu şekildeydi. Mini bir açılım olacak demiştim. Çok uzun değil. Zamanım da çok yok. Yine de böyle yapmaya çalışacağım sizlere. Uyan ya da uymayan kısımları bırakabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar, sevgiler.